Merhaba çocuklar, yeni Fen Bilimleri dersi, dersimizde sizlerin karşınız, karşısındayım. Dün bir soru yöneltmiştim. Ee, soruyu doğru cevap veren arkadaşlarımıza açıklamak istiyorum. üç D'den başlıyorum. Muhammed Efe Utlu, üç C'den Melike Düzyurt, üç B'den Ömer Toprak Tutaş, üç A'dan Furkan Utku Tavlaşoğlu. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Dersin sonunda unutmuyoruz. Size tekrardan bir soru yönelteceğim. Evet, dün neler işledik? Önce ondan bahsedelim. Dün çocuklar çevremizdeki varlıkları tanıdık. Canlı mı, cansız mı bunu <laughs> öğrendik. Dün ben çocuklar telefona canlı varlık demişim. Telefon <laughs> cansız varlıktır. Ama bu süreçte galiba sürekli telefonu <laughs> yanında tuttuğum için sizlerle konuşuyoruz, ailelerinizle konuşuyoruz, ödevlerinizi kontrol ediyoruz. Ee, sorularınızın cevaplarınıza bakıyoruz. Telefonu artık benden bir parça sayıp öyle söylemişim ama telefon cansız bir varlıktır değil mi çocuklar? Canlı varlıkların özelliklerini göstermiyordur. Bu yanılgıyı da düzelttiğimize göre dersimize geçebiliriz. Evet, ben ve çevrem konusuna giriş yapacağız. Önce bir okuyalım. Canlıların yaşamlarını sürdürdük, sürdürdükleri ortama çevre denir. Ev, okul, orman, park, bahçe, bina, milli park ve doğal alanlar çevremizde bulunan varlıklardır. Çocuklar canlı ve cansız varlıkların bir arada uyum içerisinde yaşadıkları ortama ben çevre diyorum. Aynı zamanda canlıların yaşamlarını sürdükleri ortama da çevre diyorum. Bakalım, yaşadığımız çevrenin kirletilmesi canlıların yaşamını tehlikeye sokar. Bu nedenle biz insanlar yaşadığımız yerleri ve çevreyi korumak için aşağıda verilenleri yapmalıyız demiş. Bakalım bu aşağıda neler vermiş, okuyalım. Ağaçlara zarar vermemeliyiz. Çöpleri çöp kutularına atmalıyız. Biten pilleri çevreye ve toprağa atmamalıyız. Deniz, göl, ırmak gibi su, e, su kaynaklarını kirletmemeliyiz. Kağıt, teneke, cam, pil gibi geri dönüşümü olan maddeleri ayrıştırarak geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Çocuklar, e, çevremizi korumamız gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunun için belli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani bu dünya hepimizin. Evet, biz e, bu dünyada yaşıyoruz ama biz bu dünyadan gittikten sonra bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız, bizim kardeşlerimiz de bu dünyada yaşamaya devam edecek. O yüzden onlara güzel bir dünya bırakmamız gerekiyor. Biz güzel insanlar olarak güzel bir dünya bırakmamız gerekiyor. Neler yapacağız çocuklar? Kesinlikle yerlere çöp atmamamız gerekiyor. Tükürmememiz gerekiyor.
Ee, çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Bunları unutmuyoruz. Bazı maddeler e, bizim sandığımız kadar doğada e, çabuk yok olmuyor. Bu yüzden geri dönüşüm kutularımız var çocuklar. Geri dönüşüm kutularına atmamız gerekiyor. Öğretmenim ben bu geri dönüşüm kutularını tamam atıyorum ama ne oluyor? Çocuklar, <clears throat> attığımız bu maddeler fabrikalarda işlenilerek yeni bir madde oluşturuyorlar ve ben buna geri dönüşüm diyorum. Bu yüzden çocuklar ağaçların kesilmemesi için, doğal çevremize zarar vermememiz için geri dönüşüm kutularını mutlaka e, kullanmamız gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Ee, sınıfta da sadece çevreden bahsetmiyorum. Sınıfta e, dışarıdan bahsetmiyorum. Sınıf da bizim çevremiz değil mi? Hatta yakın çevremiz sınıf. Yani sınıfta yere çöp at, atmamamız gerekiyor. Diyelim ki yere bir çöp düştü. Kimse bilerek atmaz. Diyelim ki yere bir çöp düştü. Geçerken çöpün böyle yanından geçmiyoruz. O çöpü alıp çöpe atıyoruz. Öğretmenim benim çöpüm değil. Olsun. Sen çevreni temiz tut değil mi çocuklar? Peki o zaman ben size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bazı atıklar doğada yok olması çok uzun sürer dedim. Mesela bir elma kabuğu çocuklar. Ee, elma kabuğunun doğada altı, e, birkaç günle altı arasında doğada yok oluyor. Bir elma kabuğu. Çocuklar sakız beş yıl içerisinde doğadan yok oluyor. Gelelim alüminyum içecek kutuları. Hani bu kolalar içiyoruz, gazozlar içiyoruz ya. Bunların kutuları çocuklar iki yüz ile beş yüz yıl arasında doğadan yok oluyor. Yani biz e, yapmayız da hani diyelim ki yere bir kutu attık. Alüminyum bir kutu attık. Ee, onun yok olduğunu göremeyeceğiz bile. iki yüz ile beş yüz yıl arasında yok oluyormuş. Plastik poşetler çocuklar yüz ile bin yıl. Ee, cam şişeler dört bin yıl. dört bin yıl ne demek? Çocuklar kağıt peçeteler üç ay, şeker kapları da bu yediğimiz şekerlerin poşetlerini atıyoruz ya, hani atmıyoruz biz normalde. Bunlar da beş yıl. Çevremizi çocuklar temiz tutmamız gerekiyor. Çevremizi kirletenleri uyarmamız gerekiyor. Bunları unutmuyoruz. Çünkü bu dünya hepimizin. Gelelim doğal çevre ve yapay çevreye. Evet çocuklar, çevremiz özelliklerine göre ikiye ayrılıyor. Çevremiz özelliklerine göre ikiye ayrılıyor. Bir, doğal çevre, iki, yapay çevre. Şimdi okuyalım. Bütün canlıların içinde yaşadığı kendiliğinden olan, insan eliyle yapılmamış olanlara doğal çevre diyorum. Çocuklar insanın müdahale etmediği, insan elinin değmediği çevreye ben Doğal çevre diyorum. Doğal çevrenin oluşumu uzun yıllar devam ediyor. Evet çocuklar, çok çok önceden başlıyor ve hala doğal çevrenin oluşması devam ediyor. Bu önemli. Doğal çevrenin oluşumu uzun yıllar devam eder. İnsan doğal çevrenin bir parçasıdır. Doğal çevre bitkiler ve hayvanlar gibi canlı varlıklarla hava, su, toprak gibi cansız varlıkların bir araya gelmesiyle oluşur. Çocuklar, canlı ve cansız varlıklar doğal çevreyi oluşturuyor. Yani bu yüzden e, doğal çevremi benim korumam gerekiyor. Doğal çevreme iyi bakmam gerekiyor. Sadece biz insanlar yokuz bu doğal çevrede. E, canlı ve cansız bir sürü varlık var. Gelelim yapay çevreye. Doğadaki örneklerine benzetilerek insan eliyle yapılmış, insan eliyle yapılmış veya üretilmiş alanlara yapay çevre diyorum. Çocuklar, insan elinin müdahale ettiği, insanların yaptığı şeyler yapay çevredir. Öğretmenim, doğal çevre peki ne? Dağlar, şelaleler, ırmaklar, akarsular, mağaralar, kayalar, bunlar çocuklar doğal çevre. Öğretmenim, peki yapay çevre ne? Çocuklar, yapay çevre insan elinin yaptığı şeyler, havuzlar, barajlar, köprüler, su kanalları, parklar, bahçeler. Bunlar da çocuklar yapay çevre. Doğalına bakarak onun bir kopyası gibi insan eliyle yapıldığı çevreye diyorum ben. Okuyalım. Yaşamımızı doğal çevreyle iç içe sürdürmekteyiz. Yaşadığımız doğal çevreyi amaçlarımız doğrultusunda değiştirerek kendimize yapay çevre oluştururuz. Günlük yaşamımızı sürdürdüğümüz ev, park, bahçe ve iş yeri gibi yerler yapay çevreleri meydana getirir. Çocuklar, yapay çevrenin zararları da vardır. Yani doğal çevrenin yok olmasına neden olabilir. Çünkü bir sürü fabrika açıyoruz, evler yapıyoruz, ormanlarımızı kesip turizm alanları yapıyoruz. Bu yüzden e, yapay çevrenin zararlarından bir tanesi doğal çevrenin yok olması ve doğal çevrenin kirlenmesi. Sular kirleniyor, havalar, hava kirleniyor, toprak kirleniyor, tarımdaki verimlilik azalıyor. Bu da yapay çevrenin zararlarından çocuklar. Evet, bir sonraki sayfamıza gelelim. Doğal çevrenin canlılar için önemi ve korunması. Okuyalım. <coughs> Her canlının toprağa, suya, havaya ihtiyacı vardır. Bunlar olmadan yaşam olmaz. Ancak günümüzde çevre kirliliği hem doğal kaynakların her geçen gün azalmasına hem de canlı türlerin tükenmesine neden olmaktadır. Çocuklar, bu yapay çevrenin verdiği zararlardan demin de size bahsettim. Bu durumların ortadan kalkması için yaşamımızın devam devamı için doğayı korumamız gerekmektedir. Çünkü biz doğayı korudukça doğa da bizi koruyacaktır. Doğal anıtlar milli parklarda korumamız gereken doğal çevre içerisinde yer almaktadır. Doğal anıtlar ve milli parklarla ilgili aşağıdaki açıklamayı dikkatli bir şekilde okuyalım. Evet, okuyalım. Görülmeye değer biçimdeki mağaralar, kayalar, ormanlar, ağaçlar gibi e, doğal doğa varlıklarına doğal anıt denir. Çocuklar, insan elinin değmediği, e, tamamen doğanın kendisi oluşturduğu ben varlıklara doğal anıt diyorum. Neler bunlar öğretmenim? Doğal anıtlar neler? Bakalım nelermiş. Pamukkale Travertenleri, Damlataş Mağarası, Manavgat Şelalesi. Bu bize verdiği birkaç örnek. Çocuklar, Tortum Şelalesi var, Van Gölü var, ee, aynı zamanda Nemrut Dağı var. Bunlar da çocuklar doğal anıt, insan eli değmeden kendiliğinden oluşuyor. Peki öğretmenim, ben doğal anıtları koruyacağım dedim. Evet, nasıl koruyabilirim? Ee, çocuklar gidip <laughs> ziyaret ettiğimizde e, biz Türkler yaparız genelde. Böyle adımızı kazımamıza gerek yok dağa taşa. Yani müdahale etmiyoruz. Bunları, bunları yaptığımız zaman biz doğal anıtlarımıza zarar vermiş oluyoruz, değil mi? Ya da oraları çöp atmak, oraları kirletmek. Bunlar da aynı şekilde verdiğimiz zararlar. Bunları yapmayarak koruyabiliriz değil mi doğamızı? Ya da belediyelerimiz restore çalışmaları yapıyor, yeniliyor bunları. Bunlar da aynı şekilde korunmasına yönelik çalışmalar. Gelelim, Milli Park neymiş? Bir bölgedeki doğal bitki örtüsü ve orada yaşayan hayvanları veya üzerinde bulunan tarihi yapıları korumak amacıyla devlet tarafından koruma altına alınmış bölgelere milli parklar diyoruz. Çocuklar, milli parklar devlet tarafından koruma altına alınmıştır. Neler milli parklarımız? Kuş Cenneti Milli Parkı, Yedi Göller Milli Parkı, Kaz Dağı Milli Parkı. Bu kadar mı? Hayır. Uludağ var, Küre Dağları var, Ilgaz Dağları var, Saklıkent Kanyonu var, Karagöl var. Bunun gibi yerlerde e, milli parklarımızdan birisi. Hatta inşallah bu süreç bittikten sonra ailenizle birlikte bu milli parklardan bir tanesini ziyarete gidersiniz, fotoğraflarını da bana gönderirsiniz. Evet, gelelim. Önce bir konumuzu tekrar edelim. Sonra hızlı bir şekilde sorularımıza gelelim. <coughs> Ee, çevre neydi çocuklar? Canlı ve cansız varlıkların bir arada yaşamlarını sürdürdükleri ortama ben çevre diyordum. Doğal çevre ve yapay çevre vardı. Doğal çevre insanların müdahalesi olmadan, insan eli değmeden kendi kendine oluşan ben yapılara doğal çevre diyordum. Yapay çevre neydi? Doğal çevreye benzetilerek yapılan, insan müdahalesiyle, insan eliyle yapılan ben çevreleri de yapay çevre diyordum. Doğal çevre neydi? Dağlar, ovalar, akarsular, ırmaklar, bunlar doğal çevreydi. Yapay neydi? Parklar, bahçeler, köprüler, e, su kanalları, bunlar da çocuklar yapay çevreydi. Evet, doğal anıt neydi? Görülmeye değer biçimdeki mağaralar, kayalar, ormanlar, ağaçlar gibi doğa varlıklarına doğal anıt diyordum. Ne, hangi örnekleri verdim? Pamukkale, Damlataş Mağarası, Manavgat Şelalesi, Van Gölü, Tortum Şelalesi, Nemrut Dağı gibi örnekler verdim. Milli Park neydi? Devlet tarafından bir bölgedeki hayvanları ya da o bölgedeki yapıyı, tarihi bir yapıyı koruma altına alınmasına ben milli e, koruma alınmasına Milli Park diyordum. O bölgeleri Milli Park diyordum. Peki neler Milli Park'tı? Kuş Cenneti, Yedigöller, Kaz Dağı, Uludağ, Ilgaz Dağı, e, Saklıkent Kanyonu, Karagöl, bunlar da e, milli parklara giriyordu. Daha çok örneklendirebiliriz çocuklar. Bu bunlardan sadece birkaçı. <coughs> Evet, gelelim etkinliğimize. Şöyle büyütelim. Evet. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimelerden uygun olanıyla tamamlayalım. Tamamlayalım. Canlıların yaşamlarını sürdürdükleri ortama ben ne diyorum? Canlıların yaşamlarını sürdürdükleri ortama ben çevre diyorum. Siz de benimle birlikte yazıyorsunuz. Daha önce yapan arkadaşlarınız varsa kontrol ediyor. Çevreye atılmış plastik, pet ve cam şişeler, teneke kutular nokta nokta sebebidir. Ne sebebidir? Kirlilik sebebidir. Evet, fabrikalardaki dumanlar ve kirli sular çevreye bırakılmadan önce nokta nokta işleminden geçmelidir. Arıtma işleminden geçmelidir. <coughs> Geldim. Geri dönüşümü olan maddeler nokta nokta kutularına atılmalıdır. Ne kutularına atılmalıdır? Geri dönüşüm.
Evet, biten nokta nokta çevreye veya toprağa atılmamalıdır. Biten piller çocuklar. Çünkü gerçekten pillerin toprakta kendini yok etmesi yıllar alıyor. Geldim, hatta yok edemiyorlar <laughs> öyle diyeyim. Geldim. Çöpler nokta nokta kutularına atılmalıdır. Çöplerimizi evet çok güzel çöp kutusuna atıyoruz. Devam ediyorum. Denizlere bırakılan nokta nokta denizdeki canlıların ölümüne sebep olur. Denizlere bırakılan zehirli atıklar, zehirli atıklar denizdeki canlıların ölümüne sebep olur. Peri bacaları ülkemizin nokta nokta arasındadır. Çocuklar ülkemizin ne arasında da doğal anıt, doğal anıtları arasındadır. Milli parklarımızı nokta nokta hepimizin görevidir. Milli parklarımızı korumak var mı? Evet, korumak hepimizin görevidir. Onuncu seçeneğim, biten piller çevreye veya nokta nokta atılmamalıdır. Biten piller çevreye veya toprağa atılmamalıdır. Toprağa atılmamalıdır. Çözümlü soruma geldim. Çözelim birlikte. Sembollerle gösterilenlerden hangisi yaşadığımız çevreyi kirletmez? Bakalım. Hazır gıdaların ambalajlarını yere atmak. Çocuklar, ne diyor? Yaşadığımız çevreyi kirletmez. Hazır gıdaların ambalajlarını çöpe atmak. B'ye bak, diğer seçeneğimize bakalım. Kağıtları sınıf içinde yere atmak. Çocuklar, kirletir aynı şekilde. Kirletir aynı şekilde. Teneke, cam gibi maddeleri geri dönüşüm kutularına atmak. Teneke ve cam gibi maddeleri geri dönüşüm kutuna, kutusuna atıyormuşum. Ne gibi bir kirlilik yaratabilirim ki? Cevabım kare seçeneği. Bu da A şıkkı. Geliyorum bir sonraki sayfama. Evet. Aşağıdaki görseller doğal çevreye ait ise altındaki kutucuğa D, yapay çevreye ait ise Y yazalım. Siz de benimle birlikte söylüyorsunuz.
Evet, orman, doğal çevre. Parklar, yapay çevre. Apartmanlar, plazalar, yapay çevre. Dağ, doğal çevre. Buzullar var burada, doğal çevre. Sahil, deniz, doğal çevre. Çöl, doğal çevre. Akvaryum var çocuklar burada, yapay çevre. Köprüler, yapay çevre. Hayvanat bahçeleri, yapay çevre. Irmak, nehir galiba burası. Çay, doğal çevre. Süs havuzu, yapay çevre. Doğal çevre neydi? İnsanların yapamadıkları, insan elinin değmediği şeyler. Yapay çevre neydi? İnsan eliyle yapılan şeyler. Bakın çocuklar, tüm sorular size bunun üzerinden gelecek. İnsan eliyle yapılmayan şeyler doğal, İnsan eliyle yapılan şeyler yapay. Bir sonraki sayfamı, bunu dün yapmıştım çocuklar. Telefon cansız bir varlık, tekrardan söylüyorum. Bunu da dün çözdük. Gelelim bu sayfamıza. Evet, büyütelim. Şöyle siz de görün. Aşağıdaki ifadelerden doğru ise ifadenin kutucuğuna D, yanlışsa Y yazıyormuşum. Çevre kirliliğinin en büyük nedeni insandır. Evet, çevre kirliliğinin en büyük nedeni insandır. Doğru. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar havanın kirlenmesine neden olmaz. Hayır çocuklar, kirlenmesine neden olur. Havayı kirletiyor değil mi? Çevrenin korunması her bireyin sorumluluğudur. Evet, ben bir bireyim ve çevreyi korumam gerekiyor. Ben nasıl koruyorsam sen de koruyacaksın, sen de koruyacaksın, sen de koruyacaksın. Hepimizin görevi. Meyve atıkları toprakta kalıcı kirliliğe neden olur. Hayır çocuklar, meyve atıkları toprakta kalıcı kirliliğe neden olmaz. Ne kadar sürede meyve atıkları topraktan gidiyordu söylemiştim. Birkaç gün içerisinde, birkaç gün ve altı ay arasında bir sürede toprakta yok oluyor. Yanlış. Okuldaki kirliliği önlemek için panolara bilgilendirici yazılar asılabilir. Evet, bilgilendirici yazılar asılabilir. Su, elektrik, doğalgaz tutumlu kullanılırsa çevre kirliliği önlenilebilir. Evet çocuklar.
Milli parkları korumak sadece devletin görevidir. Evet çocuklar, milli parkları devlet koruma altına alıyor ama onları korumak sadece devletin görevi değil, her vatandaşın görevi. Bu ülkede yaşayan her vatandaşın görevidir. Yanlış. Denizlerin kirletilmesi canlılara zarar verir. Evet, denizlerin kirletilmesi canlılara zarar verir. Köprülerimiz ve parklarımız doğal anıtlara örnek verilebilir. Hayır çocuklar, köprüler ve parklar yapaydı değil mi? Doğal değildi, yanlış diyorum. Motorlu taşıtların egzozundan çıkan gazlar çevreyi kirletmez. Hayır, kirletir çocuklar, yanlış diyorum. Evet, geldim sorularıma. Ee, bir tanesini size soracağım bu arada. Günün sorusu olacak. Bakalım. Aşağıdaki soruların cevaplarını noktalı yerlere yazalım. Çevre kirliliğine neden olan etmenler nelerdir? Yerlere çöp atmak yazabilirim. Yerlere çöp atmak. Başka ne yazabilirim çocuklar? Geri dönüşüm kutularını kullanmamak diye de yazabilirim. O zaman sizin sorunuzu söyleyeyim. Zamanımız da azalıyor. Sonra diğer soruyu da çözeceğim. Sizin sorunuz. Evet. Doğal anıtlarımızı ve milli parklarımızı korumak için neler yapmalıyız? Doğal anıtlarımızı ve milli parklarımızı korumak için neler yapmalıyız çocuklar? Tekrar yönetiyorum soruyu. Doğal anıtlarımızı ve milli parklarımızı korumak için neler yapmalıyız? Bu sizin sorunuz. Son sorumu çözüyorum. Yaşadığımız çevrenin temiz tutulması için neler yapabiliriz? E, arkadaş, yere çöp atan arkadaşlarımızı uyarabiliriz. Geri dönüşüm kutuları kullanabiliriz. Daha sonra okullarımızda afişler yapabiliriz değil mi? Panolar hazırlayabiliriz. Ee, insanları bilinçlendirebiliriz, seminerler hazırlayabiliriz. Ee, belediyede, çevre kimin e, alanına geliyordu? Belediyenin. Belediyeden bu konu için yardım isteyebiliriz. Geri dönüşüm kutuları getir, getirebilir, çöp konteynerleri getirebilir. Bunun gibi şeyler yapabiliriz. Evet, dersimiz bu kadar. Ee, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Ee, Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.